Sizlerle birlikte Bro Kafa Topu ikiye uzun zamandır ara vermiştik. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Bu benim için çok güzel bir kaf şey haber. Evet. Neyse. Arkadaşlar ben bu adamı bayağı geliştirdim. Şu kostümü de çıkaracağım. Nerede? Oo, Çin. Tut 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 Çin. Neyse güzel. Çıkaralım.
Korona, korona.
Korona var. Korona Çin'i oynamayacağım. Evet, bununla oynayacağım. Bu adamı geliştirdim. Bayağı bir başlayalım. Abi enerjisi bitiyor ya. Oynadım, bayağı oynadım. Hatta birinciyim şu an oyunda. Hatta video çekiyorum. Bir aksilik oldu videoda. Silindi kendi kendine. O yüzden atamadım. Sorun oldu. Öyle işte. Ama benim gördüğünüz üzere
Abi.
gol. Gol, gol, gol. Gol de gol de gol, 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 gol.
Burada da şey.
Gol, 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 gol. Gol de gol de.
Burada da şey.
Evet, oha, uçurdu top. Abi ya, oyun kendi kendine oynuyor. Biz de biraz kullanalım değil mi? Özel gücü. Ha bakayım. İlk yarı bitti bebeğim bak. İlk yarı bitti bebek. İlk yarı bitti bebek. İlk yarı bitti bebek. İlk yarı bitti bebek. İlk yarı bitti de ilk yarı bitti. İlk yarı bitti de ilk yarı bitti. Bitti de ilk yarı bitti. İlk. Ah! Evet, hediyem. Fark var da biraz şey, dalga geçebilir biraz. Bak. Gol. Ah be. Ayağımın içiyle. Gol, gol, gol. Benim taraftarlar çok sevindi ya bu gol atmama. Bomba, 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 bomba. Çık çık bam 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 bam. Çık çık bam bam bam. Çık çık bam bam. Oynayalım. Enerji içeceğimizi içelim. Enerji içeceğimizi içelim. Evet, iki maç yenilmiş bir gelecek büyük ihtimalle. Hep öyle geliyor çünkü. Bak, iki maç yenilmiş bir. Ya abi benim gibi güçlüleri versene ya, Allah Allah Allah. Noob'ları veriyorsun hep, noob noob. Noob bum. Noob'ları verme bana. Noob'ları verme bana.
Nasıl kırılıyor? Ben dondurduğum gibi kırıldı. Oğlum bu kadar bu kadar şey yok ya.
Çünkü sen değildin.
Bu kadar şey yok ya. Ne oldum? Hayır ya, en olmadık zamanda kullan zaten. Bu ateşli golü de. Bekleme la orada hep. Oh. Gel gel. Gel. Ya abi. dört üç olamaz. Yenileceğim herhalde ki. Adamı hep orada duruyor ama hep. Hakem şuna ver bir sarını. Ver şuna sarıyı. Ver şuna, ver şuna sarıyı. Ver şuna sarıyı ya. Hakem versene şuna sarıyı ya. Kaçtır uyarıyorsun. Uyarma iki kere olur. Sonra sarıyı gelecek. Bum bum. Ah, bunu direkten sektiririm. Golümü atarım ben. Golümü atarım ben. Golümü atarım ben. Golümü atarım ben. Ben artık savunmadayım abicim. Ben artık savunmadayım. Savunmadayım. Top gelirse vururum işte. Bu kadar. Azıcık çık. Ay. Uy. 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 Ucu. Ucuz. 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 Gol. Maç. Maç biter. İşte. Mutlarla oynuyorum diyorum, anlamıyorsunuz ya. Ödülleri alalım. Sıradan paketi aç. Bam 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 bam. Buna yükseltme geldi. Başka. Bakay. Haydi haydi. Ve bu oyuncumun yet şey bitene kadar son bir kere daha enerji içireceğim. Bitene kadar oynayacağım enerji. Sonra bitireceğim videoyu arkadaşlar. Eğer bunu yenerse full olacak. Hadi bakayım. Gel bakayım, gel gel. Gel. Ana herhalde bu ikinci la. Birincilik maçı şu an. Birincilik kapışması. Bum. Bomba. Bomba gibi maç. Bomba. Bomba.
Abi.
Evet. Şöyle biraz iteyim gol. Gol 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 gol. Gol gol. Gol. Ne diyecekti acaba? Abi.
Bum. Ah. <laughs> Klon top. Ah. Hmm. Oy. Bu da benden sana hediye olsun. Bum. Ve bum. Gel gel. Bum. Son on beş saniye. Son on saniye. Evet. Maç çok çekişmeli geçiyor. Ben hakemim zaten Taner. Hayır, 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 hayır. Bum. Bum. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Proymuş senin. Noob, noob. Noobsun sen noob. Noob sen noob. Ho yeni. Yeni arena. Dümdüz tertemiz. bin beş yüz tane de izleyicim var Allah. Güzelmiş. Aynen. Evet. Aha. Tabii ki de Galatasaray. Dur, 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 dur. Heh, tamam. Şimdi bundan çıkalım arkadaşlar. İki dakika. Şuradan ben sana enerjini içeceğim. Enerji lan. Bekle. Ne yapacaktım? Heh, karakter değil yok. Odur paket abi. İnşallah yeni adam çıkar. Ve yeni adam. On sekiz oldu abi. Şu şeyleri toplayayım da. Pro oyuncu şeyi geldi. Pro oyuncu devam. Pro oyuncu. Pro. Yavaş şey yapıyor ya, sinir oldum. Ben ne yapacaktım? Bunları yapmayacaktım. Başka bir şey yapacaktım da. Ne yapacaktım? Unuttum şimdi. Ne yapacaktım? Ne yap? Ha, özel güç değiştirici. Şimdi hatırladım bak. Tam da yok mu? Yok mu var tabii ki de. dokuza geldi. dokuza geldi. Yeni şeyler geliyor. Nadir paket geldi yine.
Yeni adamım geldi. Yeni adam geldi, geldi. Yeni adam geldi, geldi. Yeni adam geldi. Hem de en nadirinden alsın. Nadir karakteri de alalım. Ben seviye yükseltmekten bıktım. Adam seviye yükseltmekten bıkmadı. Aha! Seç abi, bunu seç. Bu çok güzel bir şey. Bunu biliyorum. Bunu bunun yerine at. Ne var? Maçı uzatma var bu. Şu çok güzel bir kart, bunu biliyorum. Maçı uzatma, maçı uzatma. İşte adamın ters göreceksiniz birazdan. <coughs> Onu kullanınca adamın yaptığı bana ona gidecek yine. Geri olarak. Yani öyle güzel bir şey ki. Dört yenilgisi olan bir adam mı gelecek? Bir, bir yenilgisi tam yine güzel. Eğer yenerse oh, siyah. Pum, pum. Yeter ya. Allah Allah, tipimin tusunu tutturuyorsunuz. Hop. Hayır. Ben defansa çekiliyorum. Defansa çekiliyorum. Bum. Oy. Bak. Ne yapıyorsun? Bum. Bum. Bum.
Ben de mi çiğner taşırım? Uy, <laughs> ağlama. Zıplayarak gol. Bam. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Gol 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 gol. İnşallah süre uzatma özel gücü yoktur, yokmuş. Kafa vururken bitti ya. Bir süre taraftara yeter gol. Diyor ki yeter. Yeter lan.
Dört.
Evet. Evet, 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 evet. Oo, Galatasaraylı V C Galatasaraylı. Hop, şöyle uzak dur. Ve bum. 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 Oy. Direkten sekti kafama geldi.
Sanırım bu.
Direkten sekti kafama geldi. Ay Çinli korona korona. Çinli korona korona. Çinli korona korona. Çinli korona. Korona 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 korona. <laughs> Azıcık kafayla takıldım, adam gitti. Bum. Korona korona abi dur. Bu stop. Abi oyun takıldı, ileri gidiyor. Haha, gol attım sarı. Bekle bekle. <laughs> Ha, adam ileri geldi. Coronacı, coronacı, senin coronacı. O nasıl bir gol? O nasıl bir gol? Topu göremedik adeta. O nasıl bir gol? Nasıl? Oğlum adam oynamıyor resmen. Diyor ki abi yeter. Abi ağlayacağım bak abi. Abi ağlarım bak abi. Oğlum özel güç kullansana sen. Niye özel güç kullanmıyorsun? Sen. Oğlum maç bitti la, özel güç kullan. Benim kullandım hepsini, bu kaldı. Bu da rakip özel güç kullanınca kullanabiliyorum. O bana özel, o kullandı ya özel gücü. Ben de aynısını kullanacağım ona. Ve bum. Dur şöyle tutayım adamı. Sekiz. Abi adam oynamayı bilmiyor ya. Noob noob. Ay. Ve adamın özel adamın oyun şeyi bitti herhalde ki.
Beş.
Ne oldu? Hepsinin kilidi açıldı. Oynayabiliyor muyum? Tabii ki de hayır. <laughs> Ay. Evet, oynayabiliyor muyuz? Yok, adamın enerjisi bitmiş. Ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. <coughs> Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz ve bay bay.